Cümleten selamlar herkese. Hayırlı günler. altı Ekim Pazartesi bugün. Bir buçuk saat uçan, iki saate yakın uçan hedefimize deli gibi atlayıp takır takır fişekler çıkaran Nudi kuşumuz. Bakın şimdiki hali. Şimdi bu kuşa bazı arkadaşlar sıkta diyecekler ama bu kuş sıkta değil. Bu kuş nazar değmesi sonucu çöp olan bir kuşumuz. Diğerleri gibi diğer kuşlarıma nasıl nazar değdi hepsi. Patır patır gittiler, kümesim kurudu. Bu da son kalandı. Son kalan kuşumuzun da bu hali. Bakın ne nefes kaldı ne ciğer, hiçbir şey. Böyle böyle çöp oldu bakın. Birazdan kendini yere vuracak zaten. Yere vuracak birazdan muhtemelen. Bakın. Deli gibi atlıyordu hedefine. Böyle bu hale geldi. Bu kuşta kimin gözü kaldıysa o kem gözlü arkadaşın iki gözün birden çıksın senin inşallah. İki gözün birden çıksın senin. Allah aşkına yıldız kuşumuz havada uçuyor. Nerede o? Şuna bir nazar değdirse düşsün, havadayken ölsün ya. Şu kuşa bir nazar değdirse ölsün şu. Ölsün, şuna da bir nazar değdir. Bak görüyor musun? Bak fişeğe bak bak. Şöyle havadayken şöyle bir nazar değdir, şuna da bir öldür ya. Yap bunu da yap kardeşim. Bak ne güzel fişeğini gösterdim. Böyle bak böyle bir maşallah deme. İçin geçsin. Sen yapamıyorsun muhtemelen bu işi. Ona da bir nazar değdir. O, o tek var. O elimde tek şu anda. Tek eke olarak kaldırdım. Bak ne güzel fişek yapıyor, gördün mü? Ona da şöyle bir nazar değdir de şöyle havada ölsün de inansınlar. Şöyle havada ölsün o. Onu böyle çöp ettiğin gibi ona da böyle bir nazar değdir. Ona da nazar değdir, böyle havada böyle uçarken ölsün. O zaman tam da ben de kurtulayım o kuş işinden artık. Çünkü artık yani illallah ettim. İllallah ettim yani. Vallahi böyle var ya. Bıktım soğudum ya. Bazı arkadaşlar diyecek bu kuşu dinlendir. Bu kuşu dinlendirdiğin anda kendini buraya vurur, oraya vurur, martıya düşer. Bu kuş başlamış bir kuş. Bu kuş dinle. Bunu bir gün dinlendirirsin. Bunu akşama kadar zaten dinlendirdim bugün. Yine aynı. Bir şey oldu kuşa. Havada fişekten düşüyor kuş ya. Dün başladı hikaye. Of of. Sabuni kuşumuz yalan oldu. Öbür kuşumuz kanadını kırdı. Diğer kuşumuzun bacağı kopmak üzere. Yavrularımın hepsinde çiçek çıktı. Bir tanesi bugün yine ölmek üzere. Meteor kuşumuz, bir tane Sivas kuşu videosunu paylaştım. Bak şimdi onların hepsini göstereceğim tek tek.
Yani nasıl bir iç çekiyorsun her kimse bilmiyorum ama nasıl bir iç çekiyorsun, nasıl böyle bir şey yapıyorsun bilmiyorum ama bunun uzun zamandan beri farkındayım. Çünkü kümesimde video paylaştıktan sonra hep değişiklikler oldu. Hangi kuşun videosunu paylaştıysam yıldız kuşumuzun da kanadında ur ur çıktı. Yani bakma işte böyle oynuyor ama kanadında ur çıktı. Bunu sabah bir attım. Ya kuşları göstereceğim burada. Nerede? Evet, bu kuşun bacağı kopacak bu kuşun. Ben nerede o? Bandajı bakın, bandajlı. Bacağı kopmak üzere. Bu kuşumuz uçuyordu. Bakın gözüne gözü çıkacak neredeyse. Ayağı zaten göğsüne atmaca vurdu. Nerede? Bir tane videosunu paylaştım. Sivas kuşu diye. Ahmet Or zayıfladı, kupkuru oldu. Bak kafaya yok. Bu normal tüy ekimi değil, bu hastalık. Yani elime almaya korkuyorum kuşu. Zayıfladı, küçücük oldu. Korkuyor şu an erkekler onu, bu da baskın kuştu. Erkek kuşlar dövüyor diye kendini korkudan buraya atıyor. Ya yavrularım bak ölecek. Ölmek üzere. Bak ne hale, surata bak ne hale geldi kuş. Gaga yamuldu. Bu aynı şekilde. Bak nasıl hastalandı kuşlar. Evet. Bunun videosunu, bunun, bununla ilgili bahsetmiyorum. Kümesimin ilk kuşu, anaç kuşumuz. O kuşlarımızın yani nenesi de ilk kuşumuzun falan annesi. Bu kuşumuzun da annesi. Bu da kral kuşumuz. Bundan bahsetmiyorum. Bunların hikayelerini anlatsam ikisinin. Bu bir, bir iki gün içinde ölür. Şu an çok şükür sağlıklı. Bunun ilk kuş. Bunun hikayesini, bebekliğini, yavruluğunu vesaire oyununu anlatsam bu kuş kesin ölür. Bu da aynı şekilde ölür. Korkudan anlatmıyorum. Nerede o? Bu kanadını vurdu yere kırdı. Uçamıyor damızlık. İçeride bu sinekli mavimiz var. Onu zaten biliyorsunuz. Onu da, onu da çaldılar, madılar onu. E, sakladılar, sonra aldık. Onun burnunda ufak bir hastalık başlamış. Arap kuşumuz, yıldız kuşumuzun yavrusu, onu uçurmuyoruz. Ya bilmiyorum. Kuruttu kümesim ya. Arkadan gelen yavru uçacak yavru bile yok. Kümesimi kuruttu ya. O yüzden diyorum ya bak, senden ricam şöyle bir iç çek şöyle. Nerede yıldız kuşumuz? O böyle havadayken çatlasın olsun. Böyle düşsün şöyle şuraya. Şuraya düşsün. O zaman ben de rahatlayayım ya. Rahatlayayım ben de bu, çünkü bir tane kuş var. Bu kuş için ben bu şeyi çekiyorum yani. Ceremesini çekiyorum. Anladın mı? Bir tane bu beyaz kuşum var. Buna da bir buna da bir nazar değdir. Bunu da bir öldür ki yani en azından o ölsün, o hastalanmasın. Çünkü çok hastalık geçirdi. Kurtulayım ben de yani. Şu kuş işinden kurtulayım ya. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Bu kuşa sakın kimse sıkta de, sıkta demesin arkadaşlar. Bu kuş sıkta değil. Bu kuşa sıkta diyen kuş yani kuştan anlamıyor. Bana bu kuş sıkta demeyin arkadaşlar. Bu kuş sıklığını atarı çok oldu. Bu kuş sadece nazara geldi, böyle yamuldu işte. Böyle yamuldu. Böyle yamuldu bu kuş. Öyle bir nazar değdi ki bu kuş. Yani hem nefesi tükendi hem de böyle yani kalkamıyor hiçbir şekilde.
Bana bir tane büyüğüm bir zaman önce bir nasihat etmişti ama ben onu dinlemedim. Ben onu dinlemediğim için bugün bu haldeyim. Bakın yere vurmak üzere kendine. Kendini yere vuracak o arkadaş, rahatlayacak. Ee, nazar çıkacak muhtemelen. Oğlum dedi bak, kümesini gösterme, kuşlarını gösterme. Kimseye bir şey anlatma. Abi dedim ne olacak ki? Hayvanlarla ilgili yani yardımcı oluyoruz, bilgi veriyoruz. Anı olarak kalacak bunlar. Bugün varız, yarın yokuz. Hem çocuğu, çocuğum var. Çocuğum seviyor bu işi. Onun için yapıyorum. Oğlum dedi bak, birinin nazarı değer. Gözlerinin önünde kuşların patır patır gider. Birer birer gitmez dedi. Onar onar, hatta dedi bir hastalık gelir. Yarısı hastalıkla gider. Hastalıkla mücadele edersin. Ondan sonra en güzellerine nazar değer. Birinin ayağı kayar, birini martı alır, birini kedi alır, birinin üstüne taş düşer, biri yerde yuvarlanır, biri, biri kendini yere vurur. Bir bakmışsın ki kümesinde on beş yirmi tane kuşun içerisinde bir tane bile kalmamış dedi. Kurutur dedi oğlum dedi kümesini. Biz dedi bunu yaşadık. Buna benzer şeyler yaşayanlar var mı? Kalkmaya çalışıyor, inşallah kalkar. Yıldızı gördü çünkü havada. Bir çatıya düşerse kalacak orada. Mücadele de ediyor ama kalkamıyor. Kurutur dedi, benim de kümesimi kuruttu. Benim de kümesimi kuruttu. Yapma oğlum dedi, pişman olursun. Büyükbaş hayvanları olan bir arkadaşımız vardı, dostumuz vardı. Onun ahırı yandı, öyle güzel inekleri vardı. Köpek, köpekleriyle beraber ahır yandı adamın. Adam öyle bir nazar değdirmişler ki adamın ahırı yandı. Hiç olmayacak bir şey. Evi yanan adam var. Eşinden boşanan adam var. Çocuğu ölen adam var. Kocası ölen kadın var. Karısı ölen adam var. Nazar haktır ve her şeye değer. Eşya var. Kırılan eşyalar var. Her şey var. O yüzden bu haset edenlere var ya gıcık oluyorum. Nedir ki bu kuş? Kuş olmazsa hiçbir yerde bulamazsınız. Yıldız Cemre havada fazla kalamayacak. Verirse veririm elli lira yüz lira. Kediler bakın orada bekliyor. Orada var. Şurada var. Ee, yem olacak kedilere, onu bekliyorlar. elli lira yüz liraya mezattan kuş alınır. Ondan bile kuş çıkar. Hep böyle zirveye tam çıkıyorum. Zirvede tepe takla Allah aşağı oluyorum. Yani böyle ölecek gibi olan kuşları aldım. Sahiplendim. Bir iki tane. Eşledim onları. Hedefe buraya düşüp boynu paramparça olan kuş var. Aldık, boynu diktik. İyileştirdik. Çoluk çocuğun elinde madar olmuş ölecek olan kuş var. Aldık onu, iyileştirdik. Yavru aldık, uçurduk. Dört tane beş tane atmacaya, yırtıcıya zaten bir ay içerisinde gitti kuşlar. En güzel oynayan kuşlarım gitti. İçinden kala kala bu tek kaldı ya. Bir tane ya. Ya bunu da biz ağız tadıyla bir uçursaydık olmaz mıydı?
Niye göz nazar ediyorsunuz? Kardeşim. Burada güzel kuşlarımdan bedava sahiplendirdiğim kuşlarım oldu. Ha ne bileyim ya. Bu kuşu yatırdığınız anda bu kuş olduğu yerde döner. Hiçbir şey yapamazsınız. Bu kuş başlamış bir kuş. Başlamış bir kuşu bir gün yatırırsın. İki gün bile yatıramazsın. İki gün yatırdığın anda geri gider kuş. Yamuldu ya kuş resmen. Hayvan yamuldu. Nefesi de bitti. Hepsi hasta kümesimdeki kuşun. Bacağı kırılan, tüyleri dökülen, nefesi tükenen, falan olan filan olan. Alt tarafı bir kuş ya.